Arkadaşlar merhaba. Size kendi sürecimle ilgili yolu anlatmak istiyorum. Yaşadıklarımı. 2,5 yıl önce birdenbire başlayan mide bulantısı, ishal, nefes alamama, titreme, ateş, yani anksiyete dedikleri şeyin en zirvesi neyse hepsini yaşamaya başladım. Fakat daha önce anksiyete veya panik atakla ilgili hiçbir bilgim olmadığı için bu ishalin, terlemenin, nefes alamamanın neden olabileceğini araştırmam 6 profesöre yani doktora gidip gezip Samsun'dan Mersin'e gitme noktalarına kadar her şeyi denememe sebep oldu. Mersin'deki doktor bağırsak floramı, o da bir yeni bir metot bulmuş. Dünyada da bu metot gerçekten izleniyormuş. Bağırsak floramı yeniden değiştirdi. Hatta aranızda varsa irritable bağırsak sendromu yaşayanlar, Hüseyin Sancar Bozkurt diye bir arkadaş bu. Önceden Mersin Medikal Park Hastanesi'ndeydi. Şu anda zannedersem İstanbul Marmara'ya çekmişler onu. Yani ben de bayağı bir değişikliğe sebep oldu ama yani sıkıntım geçmedi, artmaya devam etti. Gece uyanmalar, uykuya dalamamalar, uykusuzluk. 1,5 ay içinde 78 kilodan 62 kiloya düştüm. Birisi bu durumun psikolojik olabileceğini, psikiyatriye giderek sorunumun çözülebileceğini söyledi. Ben de son çare olarak eşimle birlikte bir psikiyatriste gittim. Şunu da belirteyim. Samsun Liv Hastanesi'ne gitmiş olduğum bu psikiyatristten sıra almak için gene Samsun Liv Hastanesi'nde eşimin tanıdığı halkla ilişkiler uzmanı bir arkadaşımız <clears throat> araya hani derler torpil sokup neredeyse durumum çok kötü olduğu için bir hafta sonraya ancak sıra alabildi bize. Araya soktu bizi yani. Normal vatandaş telefon açsa bir ay sonraya sıra yok. Bu kadar millet sıkılan oraya gelmiş, üzülen oraya gelmiş, morali bozulan oraya gelmiş. Her şey hastalık. Televizyonlarda dinleyen işte sıkıntın varsa git psikiyatriste. Orada konuşmalardan öyle de anlaşılıyor sıra beklerken.
Sonra bu M isimli doktorun yanına girdik. Bana en son giderken neyim olduğunu sordu. Yani bu sorduğu soru ve yazdığı ilaç arasında 2 dakika geçmedi. 10 dakika, 15 dakika işte yok Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın durumu, basketbol, Formula 1 izliyor musun? İşte zevklerin ne, geçmişte neler yaşadım falan fişman, böyle hiç beni hastalığımla ilgili doyuracak bilgiler olmayan şeylerle ilgili konuştuk. Ve bana gerçekten adım atmaya gücüm yok. O da bunu değerlendiriyormuş zaten. Dedi ki senin durumun çok kötü. Seni dedi 5 gece yatışa alacağım. Ya ben senin yanına gelmişim. Hiçbir tetkik yok. Hiçbir tahlil yok. Sen benim yatışıma neye göre karar verdin? Ama ben tabi o zamanlar bilmiyorum. Yatış demek çözüm demek diye düşündüğüm için hemen kabul ettim. Eşim dedi ki ya gidelim bir düşünelim dedi. Yani geceliği 1000 lira. 5000 lira yatış. 5 gece. Ben dedim ki yok, benim ne parada gözüm var, ne dünyada gözüm var, ne arabada gözüm var, ne işte gözüm var. Hiçbir şeyde gözüm yok. Ben yatış ve kurtuluşu düşündüğüm için hemen kabul ettim. Eşime de hatta bağırmaya da takatim yok. Gözlerimle yiyeceğim eşimi, sen sus anlamında. Neticede o gece bana serum bağladılar bilmem ne. 1,5 aydan beri bir tane zeytini 15 dakika çiğneyerek yutan ben, ilaçların demek ki uyuşturucu etkisinden dolayı sabahtan kalktım. Eşime de bırakılmış olan sabah kahvaltısını, 2 kişilik kahvaltıyı mideye indirdim. Dedim ki bu adam işi biliyor. Allah razı olsun. Oradan ayrıldık. İlaçlarımı da aldım. 2 ay boyunca, hatta 2,5 ay boyunca yeni bir ben olarak piyasada dolaşıyorum. İyileştim artık diyorum. Ben hastaydım ama bu hastalık halloldu. Verdiğim para da helali hoş olsun diye düşünüyorum. Sonra doktor dedi ki artık ilaçları yavaş yavaş bırakalım. İlaçları yavaş yavaş bırakmaya başladık. İlaçları bıraktıktan sonraki 15 gün zarfında, bıraktıktan 15 gün sonra ben de gene bir mide bulantısı, nefes alamama, bunlar başladı. Durumum o kadar kötüydü ki gece geldi birden atak.
Bu pandemi de başlamıştı. M isimli doktora WhatsApp'tan bana dedi işte bir sıkıntın olduğu zaman WhatsApp'tan mesaj at diye. WhatsApp'tan mesaj attım. Tabii bizim ilacı bırakma sürecinden sonra kontrollerimizin aralığı da azaldığı için neredeyse gitmiyoruz artık. Azalttık ilacı. Bırakma şeyine geldik. Ne kadar para için yaşadıklarını düşünün bu örnekten. Ben WhatsApp'tan hocam durumum çok kötü. Trankobuskas kullanıyorum. Trankobuskas kullanmaya devam edeyim mi? İşte şu ilacı alayım mı? Mesajımı görmesine rağmen cevap yazmadı. Aradan 2 saat geçti. Hocam dedim, hani pandemiden dolayı hastaneye gelmeye korkuyoruz ama eğer çalışıyorsanız evden olsun, işten olsun, görüntülü olsun, yüz yüze olsun, yani durumum iyi değil, görüşmek istiyorum. Bu mesajımdan 5 dakika sonra mesaj yazdı. Ben her gün saat 12'den 4'e kadar Samsun Liv Hastanesi'ndeyim. Gel görüşelim. Yani buradan dedim ki bu adamın amacı hasta olarak gördüğü kişinin yanında olmak değil, hasta olarak gördüğü kişinin ona devamlı para getirmesi. Dedim ki Hüseyin, bu sektördeki insanlar seni iyileştirmeye değil, seni emmeye, senden devamlı para kazanmaya adamış kendisini. Ama dedim başka çare de yok. Sonra gittim, ilaçları yazdı, bir iki gün iyi gibi oldum ama ilaçların dozunu artırmasına rağmen ilaçlar eski etkisini göstermemeye başladı. Hatta eşimle tartışmaya başladık. Eşim diyor, demeye başladı. Ya biraz da kendine bak. Bu kadar ilaç aldın. Kendini dinleme. İşte gelen düşünceyi eski geleneksel sistem. Onlarla savaşmayı öğren. İnsanlar nasıl ilgilenmiyorlar. İşte sen de gelen düşüncelere şöyle yap, böyle yap, kafandan atmaya çalış. Düşünme onları bilmem ne. Yani diyor ki sen gelen misafiri kov. Veya gelen hırsızı mücadele et. İzzet hocamın dediğinin tam tersini söylüyor. Yapmaya çalışıyorum onun dediğini. Mağlup oluyoruz. Sonra bu süreç böyle devam ederken artık bütün umudumu yitirdim. İşe gelmek istemiyorum. Devamlı yatmak istiyorum. İşe geliyorum. Saat 2-3 olmadan eve dönüyorum. Eşim diyor niye erken geldin? Çoluk çocuk var. Böyle olmaz. Onunla tartışmaya gücüm de yok. Sonra bir gün artık ben de umudumu kaybettim. Günlerden cumartesi benim baldız, onun da doktoru, yani ilgilendiği kişi profesör, tesadüfen Liv Hastanesi'nde bir kalp rahatsızlığı geçiriyor benim baldız. Eşim de onunla atlayıp Liv Hastanesi'ne çağırıyor zaten profesör onları, gidiyorlar.
Eşim bana WhatsApp'tan mesaj çekti. Akşam dedi ablamın yanında kalacağım ben. Gelirken bana eşyalarımdan şunları getir. İşte bu mesajdan sonra ben açtım YouTube'u. Orada dedim ya bu panik anksiyete geçirenler neler yapmışlar acaba, bir bakayım dedim. O zamana kadar da hiç açmamıştım yani. Çok güvendiğim için psikiyatristime. Dedim bundan çözüm yok, bari şuradan çözüm arayalım. Orada bir kız anksiyeteyle mücadelesini çok güzel anlatmış. Dinledim, baktım aynı benim anlattıklarımı yaşamış. Dedim bunun altındaki yorumlarda ne var acaba derken bir kişi, ondan Allah razı olsun. Ben nasıl ki ona dua ediyorum, ben de şimdi bazı videoların altına İzzet hocamı izleyin anlamında belki birisine ulaşır diye yorumlar yapıyorum. Bu kişi İzzet Güllü'yü izleyin, çözüm orada gibi bir mesaj yazmış. Hemen İzzet Güllü kim diye arattırdım, baktım. Videoları çıktı. İlk önüme çıkan videosu evde takıntıyla mücadeleyle ilgili bir uygulama. O videoyu saat 12'den saat 5'e kadar İzzet hocam konuştu, ben tekrarladım. Geri alıp tekrar baştan dinledim, yorumları okudum. Sonuçta bilmiyorum ama yani videonun komplesi 15-16 dakikadır. Yani 5 saat içinde bölün, o kadar hiç ara vermeden başa alıp izledim, başa alıp izledim ve çok mantıklı geldiği için ve inanın birinci videoyu dinlemede derin bir nefes alıp içime oksijen girdi. Yani o zamana kadar derin nefes almayı bırakın, nefes alamama şikayeti yaşıyorum. Dedim bu işte bir iş var. Bu adam bir metot bulmuş gibi geliyor bana. Yani araştırıcı ve şüpheci bir insanımdır bilgi anlamında. Baktım bu iş iyi bir yere gidecek gibi. Sonra Telkin'in açıklamasını yaptığı videoları dinledim. Gayet mantıklı. Oradaki askerlerden, canlı bombalardan bahsediyor. Neyse saat işte o videoları da dinleyince saat 6 falan oldu. 6'da gittim eve. Eşimin söylediklerini aldım. Aynı zamanda gene evde takıntı videosu, özetleme videosu gene telefonda açık. İndirdim telefona. Başa alıp alıp dinliyorum.
Liv Hastanesi'ne gittim. Odaya, içeriye girdim. Baldızla eşim birbirine bakmaya başladı. Ya dediler, bu Hüseyin dünkü bıraktığımızda alakası yok. Yani acaba bu zamana kadar numara yaptı da işte sen biraz sitem edince düzeldi mi Kevser diyor eşime. Eşime kızın videosunu dinlettim. İzzet Güllü'nün videosunu dinlettim. Dedim ki bende bu sırada öyle bir enerji patlaması meydana geldi ki videoları dinledikten sonra, yani saat 12 ile 5 arasında işte bir saatte diğer videolara ufaktan bir baktım öyle. Bu aralıkta öyle bir enerji geldi ki bana, inanmamakta haklılar. Yani bu patlama numara yapan birisi böyle bir patlama yapar. Yani çökmüş, hayattan ümidini kaybetmiş bir insan bu kadar bu süre içinde ne ilaçla bu şekilde canlanabilir, ne serumla ne bir şeyle. Bunlar dediler ya nedir bu? Ben kısaca durumu anlattım. O günden itibaren İzzet hocamın metodunu her gün, işimden dolayı sezonda bitmişti. Sabah 8.30 açıyorum. Akşam gidene kadar, hani İzzet hocam veya bazıları bilmiyorum, ben yaşadığım için söyleyeyim. Hani çok fazla dinlemek bilinçaltında yanlış algılanabilir, bilinçaltı buna karşı savaşa girebilir gibi bir düşünceye sahipler ama ben onu kabul etmiyorum. İsteyerek, inanarak ve severek dinlediğiniz zaman yorumları da okuyorum tabii. Binlerce yorumun hepsini tek tek okudum. Benim ataklarım filan 15. günde bitti. İştahım zaten 3. günde açıldı. Uyku düzenim yerine geldi. Ben tamam dedim, ben iyileştim. Fakat bırakmıyorum. Telkin devamlı. Devam ediyorum. Günlerden pazar bana ataklar bir geldi. Hani İzzet hocamın sonradan o videosunu izledim. Bir hayvanı, kurbanlık hayvanı keserken can havliyle hayvanın çırpınmasını dinleyince dedim ki Hüseyin, bu atakların son çırpınışı. Bunlara cevabını sakın es geçme. Onlar saldırdı, ben telkine devam ettim. Onlar saldırdı, telkine devam ettim. Daha çok geldiler. Hiç görünmeyen baş dönmesi, titreme, ateş basması maksimum seviyede gelmeye başladı. Ve 3-4 gün sonra 5 tane gelen atak 3'e, 3 tane gelen atak 2'ye, 2'ye gelen artık bir de gelin mi gelmeyeyim miye başladı. Ve ondan sonra benim ataklar 2,5 ay sonra arasan da bulunmaz duruma geldi.
Şu anda ben 2,5 ayda anksiyeteyi maksimum seviyede yaşamış birisi olarak. Tabii bu sırada şunu da geçmeyeyim. Bu M isimli kişiye kızdığım için ben şeyimi değiştirmiştim, doktorumu. Bana başka iki tane ilaç verdi. İsimlerini de vermek doğru olur mu bilmiyorum ama canlı rüyalar görme bilmem ne, artık bunları da 6 ay kullan ondan sonra bırakırız dedi bana. Ama ben kafaya koydum. İlk hafta 100 miligram alıyordum günde. 50 akşam 50 sabah. İlk hafta 50 miligram. İkinci hafta 25 miligram. Ondan sonra 25'i de 2'ye böldüm. Yani pardon 50'yi 2'ye böldüm. 50 25. Yani ondan sonra 3 günde bir 25 miligram. Sonra 4 günde bir 25 miligram. Ve artık ilacı da bıraktım. Bu sırada ilacın bu yoksunluk belirtileri gerçekten hani ataklara da benziyor biraz ama onu da ilaç bırakmanın negatif etkisi olarak tanıyorum, biliyorum. Bıraktım. Ben dünyaya yeniden geldim. Eşime diyorum bak ben 40 sene önceki halimden daha iyiyim, daha enerjiyim, hayata daha güzel bakıyorum. Hani bırak düzelmeyi. Yeni bir ben olarak ortaya çıktım. Artık o kadar güzel gülüyorum. Eskisi gibi espriler yapıyorum. Hayattan zevki %100 almaya başladım. Bu zamana kadar 40 yıl önce bile ben bu kadar hayata güzel bakmıyordum. Demek o zamanlarda anksiyetenin altyapısı oluşmaya başlamış. Bu anlaşılıyor durumdan. Şunu diyeceğim arkadaşlar. İzzet Hoca bana göre seçilmiş bir insan. Ben ileride eğer elimden gelebilirse bazı şeyler düşünüyorum bu İzzet Hocam'ın yapmış olduğu şeye destekler anlamında ama aklıma bunları düşünmeden önce şöyle şeyler gelmişti. Ya kardeşim biz burada kaç kişiyiz? Anksiyeteyi yaşayan, iyileşenler. Ben anksiyete için yani doktora, özel doktorlara, hastaneye hiç gitmedim. Özel doktorlara gitmek, Mersin'e gitmek, İstanbul'a gitmek, gezmek, harcamak. 15-20 bin lira parayı belki daha fazlasını harcamışımdır. Ya İzzet Hocam burada bunları bedava vermiş. Başka şeyler yapma düşüncelerim gene var. Bunları daha sonra belki söylerim. İzzet Hocam seçilmiş. Benim ve bizim için dünyaya gönderilmiş bir insan. O hikayesini anlatmıştı. Ben bazı olaylar yaşadım. Yani ölümün kıyısından beni bir el kurtardı.
Kurtulmasaydı biz yaşayan ölüydük yani. Ben hayattan umudumu kesmiştim. Bu gerçekten enteresan bir şey, İzzet Hoca'nın kurtulması ve hayata tutunması. Demek ki Allah hani zamandan ve mekandan sorulmaz Allah için. Zaman ve mekan sorulmaz. Demek ki bizim için de Allah'ın bir planı varmış ki İzzet Hoca'yı, örnek veriyorum, benim için düşündüğü plan için ayakta tutup el almış İzzet Hoca'dan. Elini tutmuş. Yani ben de seçilmiş bir insanım bu anlamda veya burada iyileşenlerin hepsi seçilmiş insan. Çünkü İzzet Hoca'nın o bir saniyelik hayatta kalma ve oradaki yaşamış olduğu mucize bizim hayatta kalmamızı sağladı. Neyse uzatmayayım. İzzet Hocam'ın hakkını bir yazımda da bahsettim. Biz parayla, pulla bu dünyada ödeyemeyiz. İzzet Hocam bize hakkını helal etmedikten sonra bizi ölmüş gibi artık yaşamak denirse, hadi ölü diyorum ben, ölüleri canlandırma anlamında bize bir sistem, metot sunduysa bu metodun parayla ödenmesine imkan yok. Onun için dualarımızda İzzet Hoca'yı eksik etmeyeceğiz. Ona istediği şekilde, istiyorsa da maddi yardım edeceğiz. Bu süreçte kullanması için. İzzet Hocam'ın bizim paramıza ihtiyacı yok. Neyse burada bitirmek istiyorum. İzzet Hocam çok teşekkür ediyorum. Bizi ve beni yeni bir ben olarak dünyada tuttun. Allah senden razı olsun. Hepinize iyi günler.